Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrencilerimiz için yepyeni bursları, yeni staj ve iş fırsatlarını, yepyeni eğitim programlarını takip etmeye devam ediyoruz. Daha çok lisanslar ve ön lisanslar için burs başvurularından bahsetsek de yüksek lisanslar, doktoralar ve hatta ilköğretim, ortaöğretim öğrencileri için de başvurular başladıkça sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi üniversiteler için KYK bursu neyse ve ne kadar önemliyse, çünkü bir devlet bursu, aynı şekilde ilköğretim ve ortaöğretimler için de bursluluk sınavı o kadar önemli. Şimdi bu yıl için bursluluk sınavı 21 Nisan'da başvuruları başlıyor. 13 Mayıs'a kadar başvuru süreci devam edecek. Kılavuz yayımlandı. Açıklamalara bırakacağım. Oradan detaylara bakarsınız arkadaşlar. 5, 6, 7, 8. sınıflar, hazırlık 9, 10, 11. sınıflara yönelik düzenleniyor bu sınavlar ve 4 Eylül saat 10'da yapılacak sınav. Sonuçları da 23 Eylül'de MEB.gov.tr'de açıklanacak. Geçmiş yıllardan farklı olmayacak 100 soru ve 120 dakika. Fotoğraflı sınava giriş belgesi de sınav tarihinden 7 gün önce yine MEB.gov.tr'de yayımlanacak. Öğrencilerimiz için faydalı tüm bursları takip edip paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.